Arkadaşlar, bu uygulamamızda da if then else if diye çoklu bir if yapısını kullanmak istiyoruz. Hatırlarsanız önceki uygulamalarımızda onlara bakarsınız tekrardan. Basit bir if kurmuştuk. If'ten if şöyle ise bunu yap. İkinci uygulamamızda if'ten şöyle ise bunu yap, else böyle yap. Ama yine bir koşulu değerlendirdik. Olması durumunda, olup olmaması durumunda çok sayıda koşula bakarak aşağı doğru inebileceğimiz bir şey. Uygulamayı açayım ben şöyle. Yine bir veri var. İşte yine iskonto hesaplayacağız ama 1 milyondan büyükse %10, işte atıyorum 1 milyon, 1, 5 milyon, 10 milyonsa 1 milyon 500 bin aralığında, yani 1 milyondan büyükse o yaptı, değilse 500 binden bakıp 500 binle 1 milyon arası büyüktür var. Büyük eşittir değil. Dikkat edin. Ya da istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. %5 şeklinde devam ediyor. Demek ki if, else if, else if, else if devam edecek. Böyle yapılar tabii ki bu 500 bin ile 1 milyon arası düşünülüp ya da işte bu şekilde aralık düşünüp and'le de yapılabilir. Onu sonraki uygulamalarımızda var. Tabii bunun bir yapılma şekli de select case deyimleri var arkadaşlar. Ona da yine önümüzdeki uygulamalarda var, yapılabilir. Demek ki bir tane baktım if'le, bir daha if'e, bir daha if'e ihtiyacım var. En sonunda yine end if'le deyim yapımı bitiriyorum. Böyle bir else if yapısı var. Tabii ki kullanacağınız bir şeyler ama süreçte select case'de de yapabilirsiniz. Süreçte bu yapılacak işlemi farklı organize edip and'li şekilde ama yine alta düşeceksiniz. Else if'e gerek olacak. Mutlaka gerek olacak çok şeylerde. Tek alternatifimiz else select case yapısı olabilir. Ama tümüyle o olayları düzenlerken hani demiştik ya, bir akış şeması çizeceğiz, düşüneceğiz ve farklı yapılarla da problemi çözmeye çalışacağız. Hani her programcının yoğurt yiyişi farklı olabilir ama önemli olan doğru etkin yazmaktır. Yani kulağımızı uzun yolla göstermeden doğru yöntemlerle, tabi testler yaparak, dokümante ederek olması iyi olur arkadaşlar bu işlerin. Evet, gidelim yapmaya geliştirici Visual Basic. Şimdi sub diyeyim, deneme diyeyim. Ondan sonra hep deneme yazıyorum. Ondan sonra yazalım. Yine bizim neye ihtiyacımız var? Şunu satır büyük harfle yazabiliriz. İnsanlar karıştırıyorlar yani satır niye satır diye. Halbuki orada yani Bunu şu karakterden uzak duruyoruz. Dim işte şeyden de dim satır yazarsak olabilir. I biliyorsunuz İngilizce'de olmayan bir karakter. Dolayısıyla yarın bir gün bu kodları kopyaladığınız ortamlar vesaire, yani İngilizce karakter kod içinde, yani yoksa adının Türkçe, yani aldığımız veriler, girdiğimiz veriler de olabilir, sıkıntı yok. Program yazarken hani evrensel yazıldığı için mümkünse İngilizce karakterler, yani böyle bir şey de, yani adi diye de böyle bir şey de yapmamak lazım. Ondan sonra ya da neyse işte fiyatı böyle bir şeyde i'yi de kullanmamak lazım. Ondan sonra o şekilde arkadaşlar. Sonuçta önemli olan aslında şeyi başarmak. Dim satır, son satır as long dedik. Şimdi with yapısı kullanıyoruz. Ne için? Hani şu this workbook bilmem neyi falan yapmayalım diye with deyip sayfanız, veriniz neredeyse onu kullanıyoruz. Onu aldım. With yapısı ne ile biter? End with ile biter. Ondan sonra son satırı bulalım. Son satırı nasıl buluyoruz? Biliyorsunuz klasik yapımız var. Buradan son satıra kadar bulunuyor Excel'de. Tamam, döngüye girdik. For satır. Bu arada S'ye basıp Control Space Bar ile satır eşittir 2 to 2 to son satır. Ondan sonra next'ini unutmayalım. Next satır. Tamam. Şimdi geldik. If baktık. Dediğim gibi yani bunları da böyle olacaktır diye düşünmeyin. Yani bizim amacımız aslında hani derslerde de normal Excel'de de hani bir takım best usage'lar, iyi kullanımları size göstermek ya da herhangi bir kullanım şeklini bir egzersiz gibi yapmak. Çünkü burada 100 uygulama yapıyoruz. Derslerimizde yine yüzlerce uygulamalar var bizim normal Excel eğitimlerde. Hani bir VLOOKUP'ı, bir çapraz arayı, XLOOKUP'ı, neyse şu arayı. Hani bir 10 yöntemle farklı. Ama siz sonuçta ya benim verim böyle böyle yapayım, bu yöntem bana daha uygun gibi sizler deneyimlerinizle, çalışmalarınızla belirleyeceksiniz.
Ama en uygun, en doğrusunu yapacaksınız. Bir de zaman da geçebilir. Yeni bir çözüm de çıkabilir. İşte Excel'de düşey ara yerine çapraz ara çıktı ve yine çeşitli yeni fonksiyonlarımız var biliyorsunuz. Onlarla çözümler olabilir. Burada da aynı şeyler geçerli. Yani yaptığımız şeyleri hep alternatifleri olabilecek şekilde değerlendirelim. Ama önce bunu bir yapalım. Yani bunu bir öğrenelim. Şimdi geldim. Amacımız if böyle yazılıyor. Ya da küçük if'le. Şimdi amacım buradan okumak. Eğer bu bundan büyükse %10. Peki değil. 50 bin lira. Ha, o zaman onu almayacak. Else bundan büyükse, yani geri kalanlar 1 milyonun altında olanlar, 1 milyon ve altı burada. Böyle onun altında kalanlar ve arasında sıfırdan büyük olanlar, böyle sıfır olanlara bir şey yok anlamına geliyor bu. Evet, bu şekilde yazıyorum. Demek ki if ilk şeyimiz bu şekilde. Neyle başlıyorum? Nokta cells. Niye? Çünkü with var. Sayfa 1'i yazmıyorum. Satırımı yazdığım 3. sütuna bakacağım. Değerine büyüktür, büyüktür eşit olabilir. Büyüktür denmiş. Nokta range. Oradaki değer kaçta? J3 ve K3. Unutmayın birincisi. J3 dedim. Tamam. Şimdi evet biz öyle ise geliyorum. Ondan sonra dördüncü sütununa eşittir arkadaşlar. Value'su falan yazılabilir. Ondan sonra çarpı şu range nokta range bazen tamamlamaz K3 diyoruz. Tamam. Bitti. Şimdi ne yapalım? End if mi diyelim? Çıkalım mı? Hayır. Devam ediyoruz. İçeri giriyoruz. Else değilse bu tekrar else if diyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan. Aynı yapıyı aslında şunu şöyle alıp kopyalayıp şuraya buranın başına bir else if deyip beraber yazılacak. Else if bu sefer J4'ten büyükse, hani onu şey yaptık. Yani 1 milyon büyüğü 500 bini kalanlar için 500 binden büyükse diye yaptık. Yine bunu yapacağız. Yine neyle çarpacağız? K4 ile çarpacağız. Böyle devam edecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi else if dedik. K4 ile çarptı. Devam edeyim. Şuraya kadar alayım. End if'le de bitiriyorum. Ondan sonra next'ini yazmıştık zaten. Ondan sonra geldim.
Demek ki tekrar else if bilmem ne else if, end if'e ihtiyaç var. Mutlaka tek satırlık dışında hep end if'le bitecek. Bu da formatlamasıydı. Bitti. Hatta bir güzellik yapayım. Bakın C3, C6 şurası C6 sıfıra eşitse de aynı cümleyi kullanalım demiştim zaten. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yazdık. Evet, bu şekilde buna da ihtiyacınız olacak ama bunun bir çözüm yolu da select case yapmak olacaktır. Onu da sonraki uygulamalarda zaten yapıyor olacağız. Yani program akışı böyle. Bastım. Tamam. Bir de hata versin değil mi? Ondan sonra hiç problem değil. Hata da verebilir. Önemli olan bence arkadaşlar en büyük deneyim bu bir tasarım yaparak, yani tabii ki ekran tasarımından bahsetmiyorum. O da önemli bir şey. Ama bir akış nasıl olacak? İşte veri tabanından mı gelecekti, şunu yazacak, bunu okuyacaktı. Dolambaçlara girmeden basit. Tabii bu arada şunu da unutmayalım. Biz buradan bu kodu nasıl bir de optimize edebiliriz? Mesela son satırı function'a çevirebiliriz. Öyle örneklerimiz var. Öncekilere bakınız. Sanıyorum 4'ün silme uygulamasında function olarak elde ederiz. Burada ne yapabiliriz? İşte şeylerle, sub'larla işte bunu col oku, col değerlendir, ondan sonra col şey yap diye yapabiliriz. Yani amacımız uzun uzun kodlar yazmak değil. Elbette bu bir yerde yazılacak ama işte bunları şey yapılarıyla da arkadaşlar kodlama yapılarıyla da modülerize etmek. Yani o zaman hata gidermek konusunda daha iyi olacağız. Yani öbür türlü şu uzun kodlar okudu, yazdı, onu sordu, onu yaptı. Hayır, öyle yok. Mesela burada bir iskonto var. Burada da ayrıca başarı durumu vardı, bilmem ne vardı. Bunları bir şeyde değil de bir blokta bunu yazalım. Sonra değilse col onu yapsın, col onu yapsın, col onu şey. Zaten önümüzdeki uygulamalarda son user form uygulamamızda da col'larımız var. Birkaç tane de önceki uygulamalarda 4. bölümde sanıyorum silme uygulamamızda col'larla yaptım. Yani parçalayarak, burada belki çok da parçalanacak bir şey yok ama hani işler büyüdükçe bunları uzunca yazmak yerine call ederek, function'lara çevirerek mesela bir vergi bul function yazabilirsiniz. Bu tablolardan vergi bulacak diye. Onun üzerine git vergi bul getirdi, onu hemen buraya koy şeklinde olabilir. Yani şurada okudu, direkt baştan sona okudu, vergi bulu çağırdı, getirdi. Ondan sonra cells'in işte satırına, ondan sonra dördüne Eşittir vergi bul. Ondan sonra kendisine ne gönderilecek? Kendisine şu gönderilecek. Tabii tabii. Yazılmayacak bir şey değil. Kendisine bu gönderilecek. Ondan sonra o getirip koyacak. Bu kadar. Bakın kapatayım şunu. Bu kadar. Bunların hepsini vergi bulda yapacağız. Ha, formatını da burada koyalım. Böyle amaç bu arkadaşlar. Ama burada ne yapacağız? Vergi bul diye bir fonksiyon yazmış olmamız. Çok şey değil. Önceki uygulamalarımıza bakın. Var arkadaşlar. Böylelikle ne olmuş olur? İşte karmaşa olmaz. Düşünün ki daha uzun, daha farklı farklı işlemler. Bu sefer yaz, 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 yaz. Bir hata verdi. Ya bunu kim yazmıştı, ne olmuştu? Halbuki tamam açıklamalarda da olabilir. Sağdaki şeyden vergi oranlarının karşılaştırılması, ona karşılaştırılması vesaire vesaire. Bunları da tek tek yazarak bir sene sonra baktığınızda da, çünkü genelde şey olur, bizim işimiz işte ayrıldı arkadaşımız, kodları bilmiyoruz. Bakıyorsunuz bir şeyler yapmış, bulmuş, function'lar çağırmış. Böyle sistem call'ları falan da meraklı oluyor. İşte yok oraya hover demiş, bilmem ne demiş, formla. Yani gerek yok. Bizim burada amacımız basit olarak sağlam. Çünkü işte siz ayrıldınız, firmada onu destekliyor, yapılacak bir şey yok. Çok karmaşık kodlar yazdınız, kendiniz de bilmiyorsunuz. İşte copy paste onun için kötü bir şey. Bir yerden buldum, yapıyorum, yapıyor o. Peki yapıyor da sonrası? Evet. Evet arkadaşlar, artık ileri yapılarla devam edelim. Döngüler vesaire, yine tabii if'lerimiz olacak. Select case'leri de öğreneceğiz. Döngülerle devam edeceğiz.